Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kan Çiçekleri dizisinin sevilen çifti Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in setten yepyeni kamera arkası paylaşımlarını getirdim. Bildiğiniz üzere bu çiftimiz çok beğeniliyor ve dizide oldukça güzel bir dizi. Günlük diziler içerisinde oldukça güzel reytingleri var. İşte sizler için Kan Çiçekleri'nden yepyeni muhteşem kamera arkası paylaşımlar. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.